Yo, ben polisliği bırakmana kızmıyorum Mesut. Hayatınla ilgili planlara beni dahil etmemene kırıyorum. Bedran'ı vurdun, polisliği bırakıyorsun. Bedran yaşıyor, polisliğe geri dönüyorsun. Ben senin hayatının neresindeyim Mesut?
Koydum sevinçlerimi
Ha, neresindeyim?
önüme, baktım hepsi sensin. Yazdım şiirlerin her hecesi, üzüldüğüm tüm filmler. Yıpranmamış hayatlar, büyük hüzünler bekler. Her işte bir hayır, bu işte hepsi sensin. Yıpranmamış hayatlar, büyük hüzünler bekler. Her işte bir hayır, bu işte hepsi sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli?
Mesut bir saniye durur musun?
Ne var, ne oldu?
Masal olup yola devam mı etmeli?
Ne mi var? Sen bir şeyi anlatmayacak mısın? Neydi o halin içeride?
Ben kalpten sorumlu,
Ne işler çeviriyorsun Mesut?
Düşündüğün gibi değil.
aşka sorumluydum.
Ya ben ne düşüneceğimi bilmiyorum ki.
Anladım her şey sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli?
Hiç anlamıyorum nasıl huzur bulacaksın. Nerede? Kimde?
Masal olup yola devam mı etmeli?
Kimse de. Sen de bulamadıysan bana hiçbir yerde huzur yok Selin.
Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin.
La şu ağzını adam gibi konuş Mesut, adam gibi konuş!
Anladım her şey sensin.
Al. Oldu mu adam gibi?
Hayvan!
Koydum sevinçlerimi,
Duyduğunda üzüleceksin biliyorum. Bir daha kızacaksın bana.
hepsi sensin.
Ziyanı yok. Bu son olacak.
Yazdım şiirlerin her hecesi, üzüldüğüm tüm filmler.